Çekmedi ki de.
Abi yavaş yavaş yavaş, ne yaptınız siz ya? Tek tek toplayın ya. Ay maşallah, ay maşallah.
Bu da çıktım çıkacağım. Ana ta gözüne gitmiş ya.
Aman gözüne girmesin. Dalgaya bak, dalgaya.
Tamam.
Ama çekti ama yemedi.
Ya ya Allah.
Bak iki
Telefonla birlikte iniyoruz aşağıya ya. Ben tuttum Allah'tan.
Şş, o bulutlar şimdi yağmur mu topluyor dediniz? TRABZON, TRABZON, karşı taraf TRABZON.
Tam fındık toplaması var ha.
Ne yapıyorsun la?
Emmo.
Emmoğlu.
Abi şunu attım.
Dur o yüzeyde.
Ama balık tut, bırak çekme videoya ya.
Şimdi dalacağım ortaya.
A var.
Şimdi beş tane çek, beş taneden aşağı.
Palamut var hem de.
Beş taneden aşağı bırakmam şimdi.
Aha palamut var. Bu ağırlıkta bu vuran da palamut değilse tamam daha.
İki tane kuyruktan balık tut bırak.
<laughs>
Bakacağız şimdi.
Ulan arkadaş sabahtan beri palamut palamut. Palamut geçmişte kaldı yavrum, daha bulamazsın. Ne biz istavrit.
Dur bakalım, dur bakalım, dur bakalım. Kayıptan bir tane geliyor. Var mı?
Bir de boş çekersen var ya arkadaş, boş bizi çekmiyoruz biliyorsun.
Yavaşladı. Aha.
He, kopara kopara geldin. He.
Bir tane mi lan? Lan bu da olmaz.
Çıka çıka geldi işte.
Neyse hadi iki tane mi? Lan dört tane mi daha? Oldu iyice. Aha gözünü böyle. Aha bak doladık doladık doladık. Dur. Sen onu ben şuraya açayım iki dakika.
Bırak orayı, bırak, bırak orayı, şunu. Bırak al şunu. Abicim bırak orayı, bırak. Şöyle bir şey değil.
Ya arkadaş iki tane için mi çektiriyorsun abını ya?
Ya sorma Arif.
Ya çektiğim kamera eziyetine yazık ya.
Tamam.